Herkese merhabalar. Ben matematik öğretmeni Hasan Hikmet Aydın.
Ben de Endüstri Mühendisi Hilmi Öztürk.
Ee, öncelikle teşekkür ederiz sistemi aldığınız için, bize güvendiğiniz için. Şimdi kısaca sistemi nasıl kullanmanız gerektiğini, bizim nasıl kullandığımızı aktaracağız. Ee, öncelikle bu sistemi üç yıl önce ben eğitim koçluğu eğitimi almıştım. A- Orada işin sadece psikolojik boyutundan bahsettiler. Bize bir sistem vermediler. Ben de e, nişanlımla beraber e, bu sistemi sıfırdan inşa ettik. Sonrasında Hilmi de e, çok yardımcı oldu. İşi çok üst noktaya taşıdı. Ve sistem çok güzel olunca, çok güzel geri dönütler alınca öğrencilerimizden, velilerimizden bu sistemi başka hocalarımızın kullanması için paylaşmaya karar verdik. E, şimdi sistemi anlatmaya geçelim. Ekran paylaşımı yapıyorum.
Ee, burada ana menüden bahsedeyim ben birazcık. Ee, ana menüde şimdi bizim yaptığımız sistemde e, bir sürü sayfa olduğu için sizin açınızdan kolaylaştırmak için yani burada birinci haftaya tıkladığımızda mesela birinci hafta direkt gidebiliyoruz. Her sayfada da gördüğünüz gibi mesela ana menüler bulun, ana menü yazıları bulunmakta. Bu ana menü yazısına tıkladığımız zaman direkt ana menüye dönerekten başka sayfalara kolayca geçiş yapabilmekteyiz. Ve aynı zamanda e, bu yirmi dört haftalık bir sistem gördüğünüz üzere. yirmi dört hafta bittikten sonra yeniden bir tarih ayarlaması olacak. Buraya geliyoruz. Buraya sadece şöyle tarih girelim. Diyelim ki bugün ayın kaçı? Ee, bir Temmuz'dan başlatayım ben. sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi dört şeklinde yazdığım zaman tüm sistem şimdi otomatik olarak güncellenecek. Bir saniye rica ediyorum. Birazcık internetten dolayı yavaşlığımız var. Evet, gördüğünüz gibi sistem güncellendi ve on beş Aralık'a kadar direkt siz-, e, tüm sistemi güncellemiş olduk. Aynı zamanda diğer rapor kısımlarında da bu güncellemeyi görebilmektesiniz. Buradan da ana menüye dönelim. Sözü tekrardan ben Hasan'a bırakıyorum.
Evet. E, ana menü kısmımız bu şekilde. Yani sizin olabildiğince sistemde e, minimum zamanla maksimum verimi almanız için tasarladık bu sistemi. E, o yüzden sayfalar arasındaki geçiş çok kolay. Şimdi birinci haftayı ben kısaca anlatayım. Birinci haftada e, hatta biz bir şöyle doldurmuştuk sistemi daha iyi anlatmamız için. Burada e, haftanın başında veya bir gün öncesinden bizim tavsiyemiz öğrenciyle ilk başladığınızda her gün görüşün. Her gün bir gün sonrakinin planını yapın. İlerleyen zamanlarda haftaya işte üç güne, beş güne, haftaya e, indirgeyebilirsiniz görüşmelerinizi. E, haftanın başında veya bir gün öncesinden öğrencinizle hangi konudan, hangi kaynağı nasıl çalışması gerektiğini konuşuyorsunuz ve buraya sisteme giriyorsunuz. Mesela biz burada biraz büyüteyim bunu. E, polinomlar apotemi on sayfa demişiz. İşte burada çözümleri izle diye bir not bırakmışız. Öğrenci sisteme girdiğinde e, e, telefondan veya tabletinden zaten çok kolayca bir şekilde erişebiliyor. Telefon, tablet, bilgisayardan ulaşabiliyor bu sisteme. E, buna girdiğinde işte e, bakıyor polinomlar apotemi çalışacağım. Dalgalar dört test çalışacağım. Modern atom iki test çalışacağım. İşte e, telefonundan yaptıkça yeşile boyuyor, yapamayınca kırmızıya boyuyor. Burada göz, gözüktüğü gibi. E, sonrasında e, burada Amaç dediğim gibi öğrenci masaya oturduğunda hangi konuya, hangi kaynaktan nasıl çalışması gerektiğini düşünmesin. Zaman kaybetmesin, sadece otursun ve çalışsın. Haftanın başında da veya bir gün öncesinde siz bunu belirliyorsunuz. Alt tarafta ise zaman takibi kısmımız var. Öğrencimiz saat saat, e, bunun bu arada iki, iki farklı versiyonu var. İlk önce bunu anlatacağım, sonra e, diğer versiyonu anlatacağız. E, saat saat ne yaptığını sisteme giriyor. Mesela on ile on bir yirmi beş arasında A Y T ne çalışmış? A Y T matematik çalışmış. on bir yirmi beş on bir kırk beş arasında A Y T fizik çalışmış gibi. E, sistem otomatik olarak ne kadar hangi çalıştığını hesaplıyor. Hangi dersi ne kadar çalıştığını ayrı ayrı hesaplıyor. Ve işin güzel tarafı bunları grafiğe dönüştürüyor. Bu sayede öğren-, velinize, e, şuradan, e, üç noktaya tıkladıktan sonra grafiği indir deyip P N G resmi, P D F dok-, dokümanı şeklinde, e, velinize çok kolay bir şekilde rapor, e, verebiliyorsunuz. Burada, e, zaman takibinde ve soru takibinde kullanılıyor bu sistem. E, bu sistemin bir diğer versiyonu da, e, şurada. Öğrencimiz saat saat ne yaptığını girmek istemeyebiliyor. Öğrencinin yapısına göre bunu karar vermeniz gerekiyor. Siz sisteme aldığınızda biz iki versiyonu göndereceğiz. Bazı öğrencilerle ayrıntılı olarak süreye girmek isteyen öğrencilerle bu versiyonu kullanabilirsiniz. Ee, eğer öğrenci de, diyebilir ki ben saat saat ne yaptığımı girmek istemiyorum, bununla uğraşmak istemiyorum. Böyle öğren-, öğrencilerimiz de oldu. Ve biz Hilmi'ye aktardığımızda Hilmi şöyle çok güzel bir sistem tasarladı. Ee, buraya sadece süre kısmını giriyor. Yani mesela saat on bir ile on bir otuz arasında ne çalıştığını girmiyor da işte otuz dakika giriyor. Mesela buraya otuz dakikalık çalışma diyor, matematik çalışıyor. İşte altmış dakika, e, geometri çalışıyor. İşte otuz dakika içerisinde mesela diyelim ki yirmi soru matematik çözsün. altmış dakika içerisinde yirmi beş soru geometri çözsün diyelim. Sistem burada bu sefer, e, ver-, verileri buradan çekiyor ve gene grafiğe dönüştürüyor. Kısacası özetlemek gerekirse premium paket aldığınızda iki farklı versiyon gönderiyoruz. Birincisinde süre kısmında ayrıntılı bir şekilde hangi saatler arasında, e, ne çalıştığını ve kaç soru çözdüğünü buraya giriyor. Sistem bunları, e, bir grafiğe dönüştürüyor sizin kolayca yorumlamanız için. İkinci kısımda ise gene benzer şekilde, e, süre kısmını bu sefer yukarıya giriyor. Sadece dakika olarak veya soru sayısı olarak giriyor. Öğrenci süreyi kendisi tespit ediyor, bir kenara yazıyor diyelim. Sonra bu sistem buraya giriyor. Sistem otomatik olarak ne kadar çalıştığını, hangi derste ne kadar çalıştığını hesaplıyor.
Ee, şimdi ben size ayrı bir teknik detaydan bahsetmek istiyorum. Şöyle, e, diyelim ki öğrencimiz T Y T mat çalıştı. Diyelim ki on otuz on iki otuz arasında çalıştı. Bunu girdiği zaman süreyi otomatik olarak hesaplıyor ve toplam süreyi de buraya koyuyor. Ve aynı zamanda burada gördüğünüz gibi haftalık süre kısmında yüz yirmi dakika olaraktan tekrar hesaplanabiliyor. Yani aslında bizim sistemimizin avantajı şu. Yani öğrenci tek yapması gereken hangi ders hangi saat arası çalışmış. Diyelim ki buraya sorusunu yazalım. Diyelim ki kırk soru çözdü. Soru çözdükten sonra buradaki grafiklerde otomatik olaraktan da yükleniyor. Yani bu e, sistemin aslında size en büyük faydası anlık olaraktan da takip edebiliyorsun. Mesela diyelim ki birinci haftanın ortasında da bu verileri görebiliyorsunuz. Haftanın sonunda da görebiliyorsunuz. yirmi dört hafta sonra da görebiliyorsunuz. Aslında bizim sistemimizin en büyük faydası öğrenciye geri geçmişe yönelik veri sağlaması size. Aynı zamanda raporlama kısmına geçmeden önce size bir şey daha belirtmek istiyorum.
Ee, burada bizim haftalık olaraktan ders başına hangi dersleri tek tek çalıştığını grafiği var. Hatta size şuradan göstereyim, daha sizin için açıklayıcı olur, bir sürü dersin girildiği. Burada haftalık olaraktan hangi dersi ne kadar çalışmış görebiliyorsunuz. Burada ise günlük olaraktan toplam çalışma süresini dahil ediyor sistem. Burada bir grafik oluşturuyor. Bu sayede öğrencinin bir hafta boyunca ne kadar çalıştığını görebilirsiniz. Aynı zamanda bunlar soru sayıları için de geçerli. Buradan raporlama kısmına geçelim. Ben size hemen raporlama kısmını da anlatayım. Buradan da e, size raporlama kısmını anlatacağım. yirmi dört haftanın aslında total verilerini görebildiğimiz bir yer var. Hemen gösteriyorum. Buradan ana menüye geçelim. Ana menüden süre analizi kısmından aslında raporlarımızı görebilmekteyiz. E, burada öğrencimizin hafta hafta e, ne yaptığını direkt verimizi yirmi dört haftanın verisinden çekmekte. Ee, burada aslında şöyle bir avantajımız var sizin açınızdan. Yani tüm altı ayın aslında verilerini tek tek haftalarda dolaşmak yerine bir sayfa içinde görebilmenizi sağlıyoruz. Yani bu sayede sizin açınızdan da geçmişe yönelik verileri daha iyi net incelemenizi sağlıyor. Burada ise e, ben size isterseniz direkt doldurulmuş tablodan göstereyim. Orada daha iyi sizin için bir e, anlatım olabilir. Çünkü diğer haftaları doldurmuştuk. Mesela buradan devam edelim. Mesela birinci hafta ortalama günlük ne kadar çalıştığı, toplam dakikası, T Y T mat, A Y T mat ders başına da var ve aynı zamanda aylık toplam da var. Yani şuradaki satır aslında birinci ayda ne kadar çalıştığının toplamının verisini veriyor.
M- Matematiğe ne kadar çalıştı?
Matematik, T Y T matematik ne kadar çalıştı, A Y T matematik ne kadar çalıştığını gösteriyor. Burada ise asıl bizim e, velilere göndermenizi istediğimiz, velilerin daha anlaşılabilir olduğu ve sizin için de gö- göstermesi kolay olduğu için şöyle bir şey ekledik. Burada yirmi dört hafta boyunca doldurulmuş bir sistemde aslında öğrencinin süre bazında ne kadar e, çalıştığını burada grafik halinde görebilmektesiniz. Burada aynı zamanda günlük ortalamayı da yaptık. Yani günlük ortalama olaraktan şimdi ha, bir hafta boyunca toplamak o kadar anlamlı gelmeyebilir ama günlük ortalama size daha anlamlı sonuç verebileceğini düşündüğümüz için bu grafiği de eklemeyi düşündük. Aynı zamanda yukarı tabloda var. Burada ise ders başına aylık olaraktan hemen tabloyu biraz daha küçülteyim, daha net gözüksün. Ee, birinci ay, ikinci ay ve toplam altı ay, yani yirmi dört haftalık sistemimizde aslında öğrencinin ne kadar ders çalıştığını buradan görebilmekteyiz. Mesela birinci ay maviyle işaretlenmiş. Mesela T Y T matematiğe birinci ay daha fazla, daha az çalışırken e, A Y T matematiğe daha fazla çalışmış. Mesela buradan bu veriyi e, görebilmektesiniz. Aynı zamanda bizim aylık olaraktan ne kadar ders çalıştığını ders başına e, bu sistemde görebilmektesiniz. Bizim aynı zamanda bahsettiğimiz gibi premium versiyonumuzda sürenin yanında soru sayımız da vardı. E, az önce sü-, e, süre analizi kısmında bahsettiğim gibi e, burada da aynı zamanda soruyu e, haftalık olaraktan sorularımızı kaydetmişti ya. Burada da aynı şekilde az önce bahsettiğim tüm hepsi buraya içine geçerli. Haftalık olaraktan, daha sonra e, aylık olaraktan da ne kadar öğrencimiz soru çözmüş, bunları buradan takip edebiliyorsunuz, veri raporlayabiliyorsunuz. Süre analizi aynı aslında.
Bu kısmı ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Bu sistemin en büyük avantajı şu. Biz öğretmenler ve veliler için en, en büyük avantajı şu. Öğrencimiz Hangi hafta, hangi dersten ne kadar soru çözmüş? Hangi hafta, hangi ders ne kadar çalışmış? Geçtiğimiz haftaya göre ne kadar çalışmış? Azaltmış mı, artırmış mı? Bütün her şeyi raporlama sayfasında tek bir sayfa üzerinden görebiliyoruz. Özellikle şurada, şu grafikte hangi derse, mesela burada A Y T fizik için ee, ne diyor şurada? altıncı ay yeşille gösterilen şey A Y T fizik. altıncı ay bu kadar çalışmış. Ama hepsine hemen hemen eşit çalışmış. Ama mesela bazı haftalarda şöyle bir şey oluyor. Fiziğe çok çalışmış görüyorsunuz. Kimyaya daha az çalıştığını görebiliyorsunuz. Yani bu sistem öğrencimizin geçmişini kayıt altına alıyor. Geçmişini kayıt altına alarak geleceği planlayabilirsiniz. Bu sistem sayesinde. Ee, ve biz bunu en çok özellikle sınava yakın aylarda, işte Nisan, Mayıs aylarında bu sistemin avantajını kullanıyoruz. Öğrencilerimizi motive etmek çok kolay oluyor. Çünkü bütün geçmiş elimizde öğrencimizin. O zaman ona göre öğrencimize diyoruz ki sen işte Ağustos'ta şu kadar çalışmışsın, Eylül'de şu kadar çalışmışsın, Ocak'ta şu kadar çalışmışsın. Ay ay sen çok emek harcamışsın. Şu, toplam işte e, on bir bin yedi yüz on dakika çalışmışsın. Örnek veriyorum birinci ayda. on bin yedi yüz elli dakika aylık toplam ikinci ayda çalışmışsın. Biz burada işte şu kadar soru çözmüşsün. Öğrencimiz çalıştığı şeyin somut olarak kaydedildiğini görünce inanılmaz bir motivasyon yakalıyor. İçsel bir motivasyon yakalıyor. Dışsal motivasyona ihtiyaç kalmadan öğrenci kendi kendine motive oluyor zaten. Ben buraya kadar geldim, bu işi bırakamam diyor ve çalışmaya devam ediyor. Ee, bu sistemin, raporlama sisteminin en büyük avantajı bu. Ve bu sistem bizim en orijinal yanımız. Diğer sistemlerde olmayan, bizim sistemimizde olan en orijinal tarafımız bu. Ve bu tamamen bizim sıfırdan geliştirdiğimiz bir sistem. Ee, bunu da belirtmek isterim. Şimdi kaynak takip kısmına geçelim. Kaynak takibinde e, şunu yapıyoruz. Örnek veriyorum. T Y T Matematik'te Karekök yayınlarından temel kavramlarda beş tane yıldızımız var burada. Ee, öğrencimiz o konuyu o kaynaktan ne kadar çözmüş? Mesela beşte birde örnek veriyorum beş test varsa işte bir test çözünce buraya tık, bir yıldız tıklıyor. İşte ikinci test çözünce ikinci yıldız tıklıyor. Bu sayede hangi kaynaktan işte e, ne kadar çalıştığını biz buradan görebiliyoruz. Ve öğrencimiz için de aslında bir dopamin salgılanıyor. Mesela diyelim ki yirmi test var. İşte e, burada dört test çözünce bir yıldız tıklayacağım diyor. İşte sekiz test çözünce iki yıldıza tıklayacağım diyor. E, ve öğrencimiz işte tabii kabaca bunu yapıyoruz. Öğrencimiz bunu çözdükçe tıklamak istiyor. Yani doldurmak istiyor. Onu yaptıkça tik atmak istiyor. Ve bu sayede öğrencimizin kaynaklarını bitirmesinde bir motivasyon sağlamış oluyoruz. E, kaynak takip kısmında kısaca bu şekilde.
E, aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Ya normalde diyelim ki yirmi tane test var ve yirmi tane testi e, yayına yazmak, yüzdesi olarak belirtmek de olabilirdi. Ama biz yıldız tercih etme sebebimiz şu oldu. Öğrencinin daha az vakit harcayaraktan bu sistemi doldurması ve genel perspektifi görmesi aslında amacımız bizim. Hani ya belki yüzdesel olaraktan üç yıldız tıkladığında yüzde altmış değil de belki yüzde elli yedi, yüzde elli beş doldurdu ama hani genel olarak üç yıldız göstermemizin sebebi öğrencinin e, ne kadar ilerlediğini kısa bir şekilde sisteme aktarması ve kendisinde görebilmesi. Sizin de bu açıdan takip etmeniz.
Evet. Minimum zaman maksimum verim diyebilir miyiz yine?
Aynen öyle. Bizim sloganımız.
<laughs>
Yani bizim de amacımız aslında o yani öğrenci ne kadar az bu sistemle ilgilenirse Yani o kadar az canı sıkılır. Yoksa bazı sistemlerde ya çok uzun uzadıya doldurduğun zaman öğrenci sıkılabiliyor yani.
Evet. Evet. Şimdi deneme kısmımıza geçelim.
E, deneme kısmında önce bir yakınlaştırayım, daha rahat görelim. E, öncelikle öğrencimiz hangi yayından çözdüğünü ve tarihini buraya girebilir. E, burada on beş sıfır beş iki bin yirmi dört şeklinde yazdığı zaman da burada on beş Mayıs iki bin yirmi dört çarşamba şeklinde doldurulur. Yani bu şekilde yazmasına gerek yok. Şuradaki formatta gördüğünüz gibi yazsa sadece tarih direkt e, bu şekilde çarşamba günü gününe ve ayı yazı şeklinde olacak şekilde gösteriyor. Bunu yapma sebebimiz de sizin daha rahat hangi günde çalıştığını görmeniz aslında. Burada öğrencimiz doğru ve
Yani öğrenci on beş sıfır beş iki bin yazınca otomatik çarşamba olarak algılıyor.
Aynen öyle. Bakın şuradaki şeyi yaz. Mesela diyelim ki ben burada yazayım hemen. Bugün günlerden ne? bir Temmuz diyelim. sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi dört diyelim. Ya burada gördüğünüz gibi bir Temmuz iki bin yirmi dört pazartesi şeklinde doldu.
Evet.
Ya bunun açıkçası sizin kullanım kolaylığınız açısından düşündük. Ee, burada doğru öğrencimiz doğru yanlışlarını girdikten sonra boşu girmese de olur. Zaten o sistem otomatik olarak hesaplıyor doğru ve yanlışını girdikten sonra. Ya boşu bilgi amaçlı da yazabilir. O tamamen, e, sizin inisiyatifinize kalmış bir şey.
Opsiyonel.
Ya doğru ve yanlış girdikten sonra buradaki netlerimiz hesaplanmakta. Eee Başka bahsetmek istediğim yayın ve tarihi, e, girmeniz tavsiye olunur. Çünkü geçmişe yönelikten hangi tarihte çözdüğünü ve hangi deneme çözdüğünü görmesi hem öğrenci açısından motivasyon sağlar hem de sizin için güzel bir veri kaynağı olmuş olur. Buradan, e, grafiğimize geçelim. E, grafiğimizde biraz daha yakınlaştırayım şöyle. Grafiğimizde öğrencimiz birinci denemeden başlayaraktan denemelerin sırasıyla, ya buraya aslında yayın ve tarih olarak yazmayı düşündük ama, e, tarih olaraktan çok fazla bir, e, kötü bir grafik göstereceğini düşündüğüm için buraya tarih olaraktan değil de sadece netlerin gözüktüğü bir akış göstermeyi tercih ettik. Çünkü bizim ama-, asıl amacımız burada öğrencinin geçmişte yaptığı denemeleri burada görmesi aslında.
İlerlemeyi, gerilemeyi, düşük, yükseliş trendinde mi?
Aynen, ilerlemeyi. Aynen öyle. Trendde mi, düşüyor mu, yükseliyor mu aslında onu sizin açınızdan görmeniz açısından bunu koyduk biz. E, burada aynı zamanda deneme analizi kısmımız var. Öğrencimiz deneme analizi yaparsa buraya tikleyebilir. E, bu sayede takip, öğrenci deneme analizi yap, yapmadığında takip edebilirsiniz. Buradan aslında deneme sayfası genel bir, e, özetlemek istiyorum. Az önce Türkçe alandan bahsettim. Matematik alan aynı şekilde alan denemelerimizde bulunmakta. Burada mesela fen alan denemesine bir dikkat çekmek istiyorum. Çünkü burada fizik, kimya, biyoloji olarak da ayrılmakta ya. Yani biz şöyle bir seçenek sunduk size. Diyelim ki öğrencimiz yirmi soruluk T Y T denemesi çözdüğünde, e, alan denemesi toplam netleri buraya geliyor ve aynı şekilde sayfayı da göstereyim. Doğru yanlış burada bulunmakta. Zaten burada T Y T fen toplamını hesaplıyor. E, fizik netleri, kimya netleri ve biyoloji netlerini ayrı olaraktan da grafik olaraktan koyduk. Eğer isterseniz buradan takip edebilirsiniz. Ee, eğer istemezseniz sadece buradaki toplam netler üzerinden de takip edebilirsiniz. Bizim amacımız sizin aslında tüm kullanmak isteyebileceğiniz senaryoları bu sisteme eklemek ve hangileri kullanmayı tercihini size bırakmak aslında.
Ee, aynı şekilde fen özel denememizde de şöyle bir mevcut. Diyelim ki sadece öğrencimiz T Y T fizik denemesi çözmek istiyor. Öyle kitapçıklar vardı mesela. Buradan e, T Y T fizik denemelerini ayrı şekilde de o alan denemesindeki bütün fizik, kimya, biyoloji bir arada olduğu denemeden ayrı olaraktan da buradan takip edebilmekte fizik, kimya, biyoloji ayrı bir şekilde. Aynı şekilde sosyal, A Y T matematik ve diğer denemelerimizi koyduktan sonra genel denemelerimizi göstereyim ben size. Genel denememizde de aynı şekilde Türkçe, matematik, fen, sosyal olaraktan da öğrencimiz doğru yanlışını girdikten sonra ve burada yayın ve tarih girdikten sonra otomatik hesaplamakta. Mesela buraya tekrar size bir göstereyim. Mesela on yedi Ağustos olsun iki bin yirmi dört diyelim. Burada on yedi Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi şeklinde tarihimize gözükmekte. Genel deneme toplam netler Türkçe, matematik, fen, sosyal ayrı şekilde buraya koyduk. Sözü Hasan'a bırakayım ben.
Evet, kısaca sistemi özetlemek gerekirse öncelikle ana menü var. Ana menü kısmını e, her sayfaya kolay bir şekilde erişebiliyoruz. Hafta kısımlarında işte e, ders kısmı var, süre kısmı var, soru kısmı var. Süre ve soru kısmını alt tarafta değil de e, sadece burada üst tarafta öğrenci e, dakika ve süre olarak girebilir. E, böyle bir versiyonumuz var. Bu versiyonu aldığınızda iki versiyonu da göndereceğiz. İki versiyonun tek farkı bu. Şurada olduğu gibi dakika ve süre kısmı alt tarafta, diğerinde ise dakika ve süre kısmı üst tarafta. Bunu öğrencimizin, öğrencinizin yapısına göre kullanabilirsiniz. Hangisi daha uygun olacaksa. E, sonrasında bu, bunu geçtikten sonra rapor kısmını açtık. Rapor kısmında e, öğrencimizin bütün altı ayını tek bir sayfadan görebildiğimiz bir kısım var. E, hangi süre ve soru olarak ayrı iki kısım. İşte e, hangi ay hangi derste ne kadar çalışmış, ne kadar soru çözmüş. Bunları tek bir sayfada görebildiğiniz bir kısım mevcut. E, sonrasında kaynak analizi kısmını açtık. Kaynak analizi kısmında ise e, burada öğrencimizin konu konu, kaynak kaynak hangi konuda ne kadar çalışmış bunu doldur, doldurabildiği bir sistem var. E, sonrasında ise deneme analizi, deneme ve analiz kısımlarına baktık. İşte öğrenci doğruyu yanlışı giriyor. Sonrasında burada e, sistem otomatik olarak bunu grafiğe dönüştürüyor. Netini hesaplıyor ve burada grafik olarak görebiliyorsunuz. Ve burada ilerlemesini, gerilemesini görebiliyorsunuz. E, kısacası tek bir cümleyle sistemi özetlemek gerekirse sınava hazırlanan bir öğrencinin ihtiyacı olan her şeyi tek bir sistemde topladık ve bunu kendi öğrencilerimizde te, kendi öğrencilerimizde denedikten sonra ee, gerçekten çok verimli olduğunu gördük. Velilerden inanılmaz geri dönütler aldık. Çok iyi başarılar elde ettik ve bu sistemi siz değerli hocalarımızla paylaşmak istedik. Siz de bize güvendiniz, satın aldınız. E, aklınıza takılan soru olduğunda sorabilirsiniz. E, bu sistem kısaca bu şekilde. E, iyi günlerde, iyi öğrencilerinize kullanmak dileğiyle bu sistemle birçok öğrencinizi başarıya ulaştırın. Görüşmek üzere.
İyi günler.